iki bin yirmi üçte Aydın, inanıyorum ki C H P faturayı çok ağır kesmelidir. Menderes mektubunda da belirttiği gibi ölüsüyle bile onları silip süpürmüş, milletin gönlünde ebediyen taht kurmayı başarmıştır. Türkiye'nin demokrasi ve kalkınma mücadelesinde son yirmi yılda attığımız her adımda merhum Menderes'i rahmetle ve minnetle yad etmemizin sebebi ülkemize yaptığı hizmetler yanında işte bu onurlu duruşudur. Ülkemizin kalkınmasını engelleyen, demokrasinin, hak ve özgürlüklerin gelişmesine tahammül edemeyen zihniyet ne kadar gizlemeye çalışırsa çalışsın bugün de kendini belli ediyor. Ne diyor? Erdoğan'ın akıbeti de Menderes gibi olacak diyorlar. Ey C H P'nin atıkları! Biz bu yola çıkarken beyaz kefenimizi giyerek çıktık. Bizi bu tür tehditlerle korkutamazsınız. C H P yönetimini habis bir uğur gibi kuşatan bu zihniyet, her hayırlı esere ve hizmete karşı çıkmayı, her fırsatta ülkesini dışarıya şikayet etmeyi, milletinin değerlerine düşmanlık yapmayı siyaset kisvesi altında sürdürüyor. Bugüne kadar ülkenin bir adım daha ileriye gitmesi için gündeme getirdikleri tek bir teklifleri, tek bir projeleri olmayanlar kurdukları ittifakla ülkenin yönetimine taliplermiş. Ya Allah aşkına şu C H P'nin bu ülkede yaptığı ne var ki? Dikili bir ağaçları var mı? Öyleyse şimdiden iki bin yirmi üçe çok iyi hazırlanmamız lazım. İttifakın bir tarafına milletvekilleri teröristlerle oynaşan P K K'nın payandası partiyi, diğer tarafına şehit yakınlarına küfreden milletvekillerini baş tacı yapan sözde milliyetçi partiyi almışlar. Arkalarına da kırık dökük kim varsa takmışlar. Nereden geliyorsunuz diye sorsanız kırk kafadan kırk ayrı ses çıkar. İstikamet neresi deseniz yine kırk kafadan kırk ayrı ses çıkar. Ne yapacaksınız deseniz bu defa kimseden bir ses çıkmaz. Çünkü böyle bir dertleri, böyle bir hazırlıkları yok.
Millet olarak biz bu fotoğrafın yabancısı değiliz. Geçmişte bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz doksanlarda aynı kabusu defalarca yaşadık. Öyle mi? Toplum hafızamız geri kalmışlığın ağır yükünü omuzlayarak, baskı ve zulüm altında inleyerek, umudunu kaybetme noktasına gelerek yaşadığı bu kabusları unutmadı. Türkiye'yi, milletimizi bir kez daha aynı kabusa mahkum etmek isteyenlerin eline bırakmayacağız. Buna var mıyız? Bırakmamakta kararlı mıyız? Sağ olasınız. Geçtiğimiz yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetlerin üzerine inşa edeceğimiz büyük ve güçlü Türkiye hedefine mutlaka ulaşacağız. Aydın'ın her milli meselede olduğu gibi bu konuda da desteğiyle ve duasıyla yanımızda olacağına inanıyoruz. Kardeşlerim, ülkemizi bugünlere getirirken hangi badireleri atlattığımızı, hangi engelleri aştığımızı, hangi oyunları bozduğumuzu en iyi sizler biliyorsunuz. Öyle mi? Demokraside ve kalkınmada geldiği seviyeyi, ekonomide dünyanın ilk on ülkesi arasına girerek taçlandırmak isteyen Türkiye inşallah bunu da başaracaktır. Elbette bu süreçte bedeller ödedik. Ödüyoruz. Eskinin can ve mal güvenliği, siyasi istikrarı, altyapı imkanları, uluslararası gücü olmayan Türkiye'sini yeniden geri getirmek isteyenler her yolu deniyorlar. Terör örgütlerinden darbecilere kadar ellerinin altındaki tüm şer güçleri birer birer üzerimize saldılar. Tek gayeleri bizi iki bin yirmi üç hedeflerimizden vazgeçirmektir. Ülke ve millet olarak üzerimize giydirilmeye çalışılan siyasi, ekonomik, sosyal esaret gömleklerini yırttıkça, ayağımıza vurulan prangaları parçalayıp attıkça maruz kaldığımız saldırıların cephesi genişledi. Son birkaç yıldır özellikle ekonomimizi hedef aldılar. Döviz kuru üzerinden önce ekonomik kriz, ardından siyasi ve sosyal kaos çıkartmak için sayısız denemede bulundular. Aldığımız tedbirlerle yurt dışından ülkemize yapılan saldırılarda kullanılan araçları önemli ölçüde etkisiz hale getirdik. Başarabildiler mi?
En son kura endeksli Türk lirası dedik, bütün oyunları bozuldu. Başaramayacaksınız. Başaramayacaklar. Ve biz bu yolda emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. İşte bakın, ihracatta ne yaptık? Gördünüz değil mi? üç yüz yirmi beş milyar üç yüz yirmi altı milyon dolar ne yaptık? İhracat yaptık. Onlara rağmen yaptık. Engellemelerine rağmen yaptık. Bu defa inşallah bu rakam iki yüz elli milyara doğru ne yapacak? Çıkacak. Bunu biz yaparız. Bunların yapacağı iş değil. Biz çalışıyoruz, yapıyoruz. C H P laf üretiyor.